1-3 yaş arasındaki çocuklar dünyanın kendi etraflarında döndüğünü düşünürler. Bu dönemin doğal bir özelliğidir. Bu nedenle anne babalarının dışarıya çıkmıyor olmasının kendileri sebebiyle olduğunu düşünebilirler. Bu dönemde çocuklara hastalığın ne olduğunu, kendimizi evde tutarak güvende kaldığımızı anlatmakta yarar vardır. Ancak bunları anlatırken çocuklara yönelik duygularımızın nasıl olduğunu da kontrol etmek gerekir. Eğer duygularımız çok iniş çıkışlıysa, gerginsek, özellikle kaygılıysak çocuklarınız sizin bu duygularınıza daha fazla odaklanır. O nedenle sakin ve doğru bilgiyi vermek çocuğun güvende hissetmesine yardımcı olur. Sizin de bu dönemde hasta olmamak için evde kalma kuralına uyuyoruz, hep birlikte buradayız ve güvendeyiz dememiz, çocukların duygularına anladığımızı göstermemiz açısından çok önemlidir. Onların daha iyi ve güvende hissetmesi açısından bu şekilde yardımcı olabilirsiniz.